Her zaman yanında olan Giresun Belediye Başkanımız Sayın Aytekin Şenlikoğlu yayınımızda. Efendim hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Heyecanla bekliyoruz. kırk dört yıllık özlemi bu akşam burada inşallah bitireceğiz. Giresunspor'umuzu Süper Lig'de göreceğiz inşallah. Hedefimiz o.
Başkanım hafta boyunca e, tabii siz takımın yanındaydınız, takip ettiniz, izlediniz. Hem antrenmanlarında sürekli yanındasınız takımın. E, bir nasıl bir hava gördünüz?
Şimdi genel anlamda tabii hamdolsun takımın e, morali yerinde. Şimdi tabii e, istediğimiz e, bu moralle beraber e, buraya kadar gelmesiydi önemli olan. Şimdi bu akşam son doksan dakikayı da o moralle beraber aşıp inşallah Süper Lig'de şehrimizi güzel bir şekilde bundan sonra temsil etsin istiyoruz.
E, Süper Lig şehir olacağız.
Giresunspor, tabii tabii Giresun, e, Giresun e, için Süper Lig sadece herhangi bir olay değil. Bakın e, bizim için ekonomik katkıları olacaktır burada efendim, bir takım e, böyle e, sosyal katkıları olacaktır, kültürel katkıları olacaktır. Onun için Giresunspor sadece e, herhangi bir e, takım olarak görmüyoruz. Biz şehrin bir anlamda moral motivasyonunu da artırabilecek e, bir markaya sahip olması hasebiyle.
Markası aynı zamanda evet. Başkanım son olarak tabii siz e, bu hafta boyunca e, sosyal çağrılar yaptınız. E, eğlence konusunda, eğlenme konusunda, e, kutlama konusunda. Bir son olarak taraf, e, buradan şehrimize bir e, çağrıda bulunur musunuz?
Şimdi e, burası da çok önemli gerçekten. Dışarıda seyirciler de e, bir taraftan tabii arkadaşlar e, şehirde yaşayanlar, yakında yaşayanlar gelip bastırıyorlar ama e, pandemi sürecindeyiz. Bakın çok hassas bir dönem geçiriyoruz. Sağlık her şeyin üstünde. Onun için kimse hayatını riske atmaması lazım. Sağlığını riske atmaması lazım. İnşallah biz hedefimiz inşallah şampiyon olarak şehrimize döneceğiz ama kutlamalarımızı karantinadan sonra yapacağız. Yani şehrimizde herkesin sağlığı bizim için her şeyden daha önemli. Onun için vatandaşlarımızın da Giresunspor taraftarının da bu konuya hassasiyetle dikkat etmesini istiyoruz. Özel olarak da ikazlarını yapıyoruz. Onun için inşallah e, böyle ayın on yedisinden sonra, pandemi kalktıktan sonra, sağlığımıza kavuştuktan sonra şöyle coşkulu bir kutlamayı o zaman yapacağız inşallah.
Evet, çok teşekkür ederiz başkanım. İnşallah başarılar diliyoruz. Maçtan sonra, bundan sonraki yayınlarımızda yine beraber olacağız.
İnşallah, inşallah maçımızı alırız. E, hayırlısıyla şampiyon olarak şehrimize döneriz.
Evet, çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık efendim.